Selam millet, ben Jadmaga. Minecraft Survival'ın yeni bir bölümüyle tekrar birlikteyiz. Evet, Witchsoul bu bölümde konuğumuz. Şu an Skype'de değiliz. Server'a girip biraz takılmak istedi galiba. Hop, iskeletlere vuracaktık az kalsın. Şu bir tane kürek var mı? Bir sürü kürek var. Güzel. Ben şu kürekleri hemen farm için kullanayım. Evet, bu bölümde biraz e, build yapacağız galiba. Witchsoul da kendine bir ev yapmak için yer bakıyordu. Belki bölümde yapar, belki daha sonra ben yokken yapar. Ben biraz o arada kar toplayayım. Hemen şöyle yapayım. Bir, bire basarak e, craft ediyorum. Şöyle hepsini aldım. Tamam. Biraz kar bloğu yaptım. Tamam. Şöyle biraz şey yapayım. Ee, şu karların hepsini bir kar bloğuna çevireyim. Daha sonra bunu farmlamaya devam ederim. Bayağı kara ihtiyacım oluyor çünkü. Witchsoul'la The Culling oynuyoruz. Ee, Mona ile beraber. Yani kazanamıyoruz ama çok zevkli geçiyor oyunlar. Eğer bakmak isterseniz gidip e, Culling'in Mona ile geçen bölümlerine bakabilirsiniz. Oyun e, Hunger Games tarzı bir oyun. Gayet zevkli bir oyun. Şöyle geleyim. Alttan da yazayım. Sandıklarda vardı ya. Ne yazmış? Sandıklarda olacak demiştim biraz. O da beleş olmasın. Biraz emek vereyim istemiş galiba. Neyse. Ben de gideyim başka yerlerde. Pis diyor bana. Ee, şuradan biraz şey alayım. Demir alayım. Bir şey yapacağımdan değil de blok olarak bir yerlere koyarım. Tavanı da yarım bırakmışım. Bak yeni fark ettim. Şu karşıya kadar tamamlayacaktım. Aa, öldürdü ya. Misafir gelmişti o ya bize. Neyse. Biz galiba şeye gidiyoruz. Ee, şimdi eski evimizin olduğu yere gidiyoruz ve inek farmını kurmayı deneyeceğiz. Ben üstüme biraz malzeme aldım. Unuttuğum bir şey yoktur umarım. Artık varsa geri dönüp onları da taşıyacağım yanımda. Şuradan biraz demir alayım ama yan-, çantamda yer var mı? Hmm. Şu demirleri alabilirim herhalde. Geçiyorum buradan. Bakalım. Gidebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Şimdi, e, bakalım anlayacak mı? Önceki bölümde bir şey söylemişti Mona.
Bu yola bir saksı koysak çok komik olur demişti. Ben de saksı koyayım etrafa. Bakalım fark edecek mi? <laughs> Bir tane saksı koysak şuraya güzel olur demişti. Ben komple orayı saksıyla doldurdum. Ben biraz abarttım tabii. Evet, şimdi şu kapıdan geçtiğimizde şeye varacağız. Ee, eski evin olduğu bölgeye. Buraya kuruyoruz ee, inek farmını çünkü burada lag yapmayacaktır. Lag yapmaması bizim için en önemli şey şu anda. Ee, şimdi bir yandan da ooo, çok zombi var, çok şey var. Evet, bir yandan da kuma ihtiyacım olacak. Kum pişirmemiz lazım. Ee, cam lazım çünkü yanıma getirmedim camları. Evet. Ee, oyuna kattığınız her ayrıntı daha güzellik katıyor. Yani çiçek saksısı koymamız da oradan bir güzellik katmıştır eminim. Şimdi ben burada biraz koyun ve şey çoğaltıyordum. İnek. Yalnız bunları tabii şey yapmak lazım. Ee, önce bir sistemi kurup onun içine koymak lazım. Şimdi ben yatağı buraya koymuşum. Şuraya bir sandık atayım. Hemen. Şöyle iki tane sandık atayım. Eşyalarımı bunun içine koyacağım. Üstümde yer kalmadı çünkü. Şöyle taşları da koyuyorum. Tamam. Şimdi biraz da şey koyacağım. Blok yapacağım. Tamam. Crafting table'ımız var ama yine de yapayım. Attım şimdi oraya. İnek sistemini de şuraya bir yere kursam hiç fena olmaz yani. Lag'dan da uzak olur diye düşünüyorum. Şuraya mı kursam acaba? İki blok aşağı inmek, inmek istiyorum. Şey olmasın diye. Çok yüksek olmasın diye. Biraz aşağı ineceğiz. bir, iki, üç blok şuraya gelsem. bir, şöyle bir tane boş bırakayım. bir, iki, üç, dört blok geleyim. Ortası burası olsun. bir, iki, üç, dört blok da böyle geleyim. Şöyle. Aslında küreğim olması lazım benim ya bir yerde. Ee, hızlı bir kürek alıp geleyim. Hemen şu yukarıda olacaktı. Ender chest'imde. Şuradan çıkabilirim herhalde. Az kaldı. Geldim. Tamam. Güzel. Bu evin altında bir Ender chest'im olacak benim. Olmazsa şimdilik bir Ender chest yanıma alayım. Bakayım. Küreğimiz var mı? Oo, varmış. Güzel. Bir Ender chest alayım çantama. Çok git gel yapmak zorunda kalmayalım. Geri dönüyorum Mana'nın yanına.
Evet, geldik buraya. Ender Chest'i şuraya koyayım. Sonra ipeksi dokunuşta alırım olmazsa. Evet, kürek de burada var. Güzel. Küreği de şöyle attım şuraya. Tamam. Şimdi burayı kazıyorum. Ee, sistemi buraya kuracağım. İnek sistemini. Burası daha sonra işte hayvanların lag yaptığı bir yer olacak. O yüzden e, fazla şey burada takılmayız. Sadece hayvan farmlamak için geldiğimizde e, işimiz olur burayla. Şöyle hızlıca kazıyım burayı ben bir. Tamam, fazla bir şey kalmadı geriye. Tamamdır. Az bir şey daha kazdık mı tamamdır. Şimdi şuraya bir basamak yapabilirim. Yeterli. Ee, tamam. Bir de buraya e, taşlarımı koyayım. Basamak yapacağız ya, onun için. Şöyle e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi taş bitti. Şöyle izlemek için geldi ama ona da azıcık iş yaptıracağım. Gelmişken yardımcı olur. Evet, şöyle azıcık item vereyim ona da. O da bana yardım etsin. Ben de buraya böyle blokları koyayım. Merdiven gibi. Hı. Evet, şimdi yaptığımız inek sistemi şey olacak, gayet verimli bir sistem olacak. En azından hayvanları çoğaltmaya, bir, bir yerden bir yere sürüklemeye uğraşmayacağız. O yüzden verimli diyorum. Biraz da cama ihtiyacım olacak tabii bundan sonra. Ne oluyor? Uuu, en sevdiğim yazmış. Neyse. Şimdi ben buradan e, sandık koymak istiyorum bir yere. O sandık nerede olsun? Şurada olsun. E, bir, iki, üç, dört. Beşincisi burası. Evet, burada bir yerde. Şuraya falan bir sandık koyabilirim. Mesela şuraya bir sandık koysam. Hopper'ı da bunun arkasına koysam. Hayvanlarımız en sonunda toplanacağı yer burası olsun. Yani bastığımız kat burası olsun. Tamam. Güzel. Şimdi neye ihtiyacım olacak başka? Cama ihtiyacım olacak bol bol.
Tamam. Şunları alayım hemen. Şimdi burayı yaptık. Güzel. Ee, ben buraya bir sandık daha atacağım yalnız. Hemen şurada bir tane sandık şey yapayım tahtadan. Biraz malzeme yapayım. Tamam, bu kadar sandık ihtiyacımı karşılayacaktır. Şimdi bir de bunun üzerine e, sistemi kuracağım yeri belirleyip şeyi duvara çıkmaya başlayayım. Butonları buraya koyacağım muhtemelen. Hayvanlar buraya basacak. Burada olacakları için e, dispenser yapmam lazım bir yere. Dispenser'ım olacak. Daha yirmi tane getirmişim. Tamam, çok güzel. Buraya dispenser koyuyorum. Gayet iyi. Hmm. Ve e, inekler, büyüyen yavru inekler buraya düşecekler. Onun için uğraşıyoruz. Evet. Bunun üzerinden düşecekler tabii. Gece olmaya başladı ya, ben hemen bir şey yapayım şuradan. Yatak yapayım. Yatak yapmam lazım. Şuradan hemen birkaç koyun yünü alayım. bir, iki, üç. Tamam, bir sürü bir sürü bir sürü koyun yünümüz oldu. Hemen şuradan yatağımızı da yapalım. Ee, evet, şurada yünümüz varken şu bir, şu bir tane yatak. Şurada ikinci yatak. Hop. Zombiler çoğalmadan çabuk. Uyumamız lazım. Evet, tamam. Burayı temizledik. Şimdi evet, sabah da yaptık. Tamam, güvendeyiz artık. İnşaata da devam edebiliriz. Şuraya bir su koymam lazım yalnız. Sonsuz su gibi bir şey. Ee, suyun bir tane var. İkinci bir tane daha su almam lazım. İkinci suyu da aldım. Tamam. Sonsuz suyumuzu yaptık. Şimdi şey ben yapmaya devam edeyim. Neydi onun adı? Ee, sistemin e, şey kısmı. Su, su akan kısmı olacak altta bir tane. Orasını yapayım. Şimdi buraya bir tane şey koyuyorum. Ee, tabela ki şundan çıkan lavlar veya sular, hani boğulması veya e, yanması için yapacağız. O, o çıkanlar e, aşağıya ak- akmasınlar, yavruları öldürmesinler. Ancak büyüdüğü zaman öldürebilsinler istiyoruz. Biraz daha stone brick yapıyorum tuğla. Ve tamam. Şimdi e, su buradan akacak. E, ancak Ee, buradan aktığı için işte hayvanlar buradan itilerek buraya düşecekler yavrular. Evet, buradan da biraz koyayım. Yine aynı şekilde buradan akacak su. Ve buranın üzeri kapalı olsun istiyorum. Şöyle. Tamamdır. Sıkıntı yok. Böyle olmasında bir sıkıntı yok. Şimdi bir de buraya yapayım. Tamam. Bu şekilde. Evet. Şimdi şu önden biraz daha bakayım. Oradan su aksın. Buradan su aksın. Ortaya düşsünler. Ve ee, burası yavruların düşeceği kısımdı. Yavrular buraya nasıl düşsün? Bir de onu ayarlayacağız. Şimdi e, suyun geldiği yer burası ya. Buranın üstü açık olsun istiyorum. Ne kadar açık olsun? En azından iki blok. Yani şurası bir, iki, şu üçüncü blok ve bunun arkasındaki blok şey olsun. Şurası yani. Hayvanların şey hizası olsun. Ayak hizası. Evet. Tam buraya kadar. Ve ben burayı şimdi kapatacağım. Şuradan itibaren bir, iki. Burası hayvanların ayak hizası. Aynen öyle. Yani şurada bir tane ayak, ayak kısmında blok olacak. Ben yine de şunu farklı bloktan yapayım da anlamanız için. Mesela şu bloktan kullanayım. Görmeniz açısından. Tamam. Burası. Hayvanlar onun üstüne basacaklar. Başka ne yapabilirim? Bir de aynı şekilde çıkıp bu tarafını yapacağım. Ee, evet, burayı doldurabilirim. Bunda sıkıntı yok. Şöyle doldurabilirim. Buraya da bir tane şey koyacağım. Evet, böyle koydum. Ee, ve şimdi gelen ineklerimiz bunun üstüne basacaklar. Burada olacaklar. Ee, buradaki inekleri hiç öldürmeyeceğiz. Bunları sadece çoğaltacağız, çiftleştireceğiz. Ama oraya bir tane su koymam lazım bunun için. Ee, ve dispenser lazım onun için de. Dispenser'dan e, su gelecek oraya. Tamam. Onu da şimdi yerine koyduk. Fazla bir şeyimiz kalmadı gibi. Redstone'u dizmek tabii. O, o biraz e, kafa yorabiliriz onun için. Onun haricinde çok zorlanacağımız bir şey olduğunu sanmıyorum. Tamamdır. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Tamam, suyumuz orada var, orada var. Buralara cam koymam lazım. O önemli. Burada fazla bir şey kalmadı. Ben sadece şimdi taşları e, şeye çevireceğim. Şu bloklara çevireceğim. Çünkü bu renk çok tipsiz olacak yoksa. Biraz arka planı düzgün görünsün istiyorum. Açık renk görünsün istiyorum. Şimdi kabasını yaptım. Şimdi artık yaptıklarım şey, elimdeki bloklarla e, renk vermek için. Biraz açık olsun diye bunu yapıyorum.
Ama sistemin kabası bu. Çok zor bir sistem değil. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle yapsam bile olur yani. Yarım bloklarla. Burayı da aynı şekilde yapıyorum. bir, iki. Tamam. Gayet güzel oldu. Üstünü de kapatıyorum. Evet, üstünü kapatmam önemli. Yani, e, inek yavruları şey yapmasın, girmesin içine diye. Biliyorum yaptığım yeri gen-, yeniden kırıyorum ama az evvel yaptığımda şeye karar veriyordum. Nasıl yapacağıma karar vermek için uğraşmıştım bayağı. Şimdi hazır. Aşağı yukarı hazır. Evet, bir de arkasından nasıl çıkacağımı düşünmem lazım hemen. Şu yazılanlara bakayım bu arada. Arkasından merdiven koyayım olmazsa hayvanları çıkartırken şuradan bir yerden çıkartırım. Daha sonra, e, bu merdiveni kullanmayabilirim. Fark etmez. Evet. Şunun altına ineyim en iyisi. Bir tane daha attım oraya. Son olarak şöyle. Tamam. İnekleri buradan çıkartmak çok sorun olmayacaktır galiba. Sanıyorum yani. Emin değilim ama. O fırını yapmıştır muhtemelen. Ben hayvanları buradan çıkartacağım yukarıya. Şimdilik şey, yani çok güzel görünmesine gerek yok ama işte bir şeyler olsun diye. Hem de biraz geniş olsun. İnekleri taşırken zorlanmayayım. Bakın bütün sistemi video önünde yapıyorum. O yüzden belki şey yapmayabilirim. Re-, rehber hazırlamayabilirim bunun için ayrıca. Ya bu videoda hepsini anlatmış olacağım çünkü. bir, iki. Tamam, onu koydum. bir, iki. Şöyle şunları da koydum. Blokları doldurdum. Tamam. Buranın bir şeye ihtiyacı kalmadı. Sadece üstleri camdan yapacağım. Şuranın görüntüsünü biraz düzeltmek için blokları değiştireceğim, o kadar. Hepsi bu. Şimdi, e, bir tahtam var mı acaba? Bir tahtamız da varsa şurada bir yerde bir tane olacak. Heh, tamam. Bir düğme de buraya koymam lazım. Şimdi sistem hazır. Bu kadar. Tek yapmamız gereken süslemek, püslemek, dışını giydirmek, daha kullanışlı bir tip, e, almasını sağlamak. Şimdi yapacağımız şey buraya hayvanlar taşımak. Ama onu nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok. İşin açıkçası. Ee, nasıl yapsak, nasıl yapsak?
Buraya bir şey koysak aslında olabilir. Su akıtsak şunun içine doğru. Gelen inekler düşse onun içine falan. Ee, olabilir. Evet, taştan yapayım ben bunu olmasa veya şeyden, kumdan yapayım. Nasıl yapabilirim? Şimdi düşünüyorum da. Kumdan yapayım, kumdan. Evet evet. Ee, şöyle dörtlerle, evet. Şöyle kaydırırsam eğer oraya çıkarttığım hayvanlar içine düş-, düşecektir. Çok da zor sayılmaz. Yani üşenmezsek eğer yaparız. Biraz daha kumum var mı? Varmış. Kum diyorum ya. Toprak. Tamamdır. Şimdi buraya çıkarsam yeter. Hatta sana kürek var. Sen kırarsın orayı bana. Evet. Tabii beni duymuyor şu anda. <laughs> Ops. Tamamdır. Şöyle suyu da koyayım. Buradan böyle aksınlar. Gayet başarılı. Bence. Sizce nasıl bilmiyorum. Tamam. Şimdi hayvanları çek-, çekebiliriz. Şeyle çekebiliriz. Ne vardı burada? Ee, buğday olacaktı. Evet, şurada bir tane buğ-, buğday olacaktı. Onunla getiririz. Aynen. Şimdi buğdayları aldım elime. Demirim var mı yanımda? İyi, çok güzel, demir de var. Ee, şey de kalmış biraz. Şimdi sular akıyor. Tamam, oraya da akıyor. Bir de kova lav lazım. Şimdi buradan hayvanları şey yapacağız. Çekeceğiz. Mesela ben bir tanesini çekeyim. Gel. Birisi geldi şu anda. Ve gidiyor. Gördüğünüz gibi. Gitti. Gitti içine. Evet, bir kısmı peşinden geliyor. Devam, devam, devam. Devam. Güzel. Selam millet, gel. Gel bakalım. Tamam, bırak git. Evet. İneklerle aynı yere düş-, düşerse yalnız <laughs> öldürmek zorunda kalabilir. Ben şu üsttekini kırarım olmazsa.
Orayı şöyle biraz daha yükselteyim ben. Şimdi buna da şey var, kürek var. O daha hızlı kırabilir artık. Bir de kaç tane olduklarını bilmiyoruz şu anda. Şöyle bakayım da hemen bir hızlıca F üçten bakıyorum. Karşımda on üç on dört tane falan var. Daha oraya bayağı bir sokacağız. İnek farmımızdan neredeyse bitti. Çok basit bir sistem ger-, gerçekten. Dis-, bir tane, iki tane dispenser'e ihtiyacınız var. Bir hopper olsa fena olmaz. Başka geliyor mu? Gelmiyor. Evet, bana gelene kadar ben şu slime falan öldüreyim. Sabah olana kadar biz burayı şey yapalım. İne-, inekleri içine de dolduralım. Nasıl yaptığımızı gördünüz. Buğdayla artık hani şey yaptığımız bir yoldan çekiyoruz inekleri. Gelenler işte peşimizden suya kadar geliyor. Evet, çoğunu çekmeyi başardık. Birkaç tane daha var. Onları da alalım diye uğraşıyoruz şu anda. Evet, onlar da suya girdi galiba. Tamamdır. Şurada kaldı sadece birkaç tane. Onları da şimdi çekeriz. Son denememizde. Ve sonrasında sistem bitti bitecek. Hadi, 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 hadi. Tamam, güzel. Onlar da geldi. Şurada iki üç tane daha kaldı. Onları da mı alsam? Şu zombileri öldürelim de. İnek farmımızı da bu bölümde aradan çıkarttık. Üstteki dispenser'a su koyacağım. Evet. Ve alttaki dispenser'a lav koyacağım. Şimdi alttaki dispenser'ın düğmesine bastığım zaman evet, lavlar çıkıp bekliyor. Güzel. Üsttekine bastığım zaman da bunlar zıplaması lazım. Ama dışarı çıkmamaları lazım. Umarım bir yanlışlık yoktur. Aynen, şu an zıplıyorlar. Ve dışarı çıkmıyorlar. Tamam. Güzel oldu. Ya şeyi unutmuşum yalnız. Iron barlar bu kadar dar oluyor artık. Şimdi ee, sistem tam güzel bir hale gelmedi. Hani daha şey biraz çirkin yaptık. Zamanla güzelleştireceğiz burayı. Ama çalışır halde. Son hali bu kadar. Etrafını daha sonra süsleyebiliriz. Evet, şimdi birkaçını büyüttük. Şey büyüttük diyorum. Besledik, denedik. Şimdi yukarı ee, şey çıkacak üst kata. Ve onları besleyecek. Sistemin nasıl çalıştığını bir göreceğiz. Ben şunu da öldüreyim bu arada. Dışarıdakiler kalmasın. Evet, şimdi Mona çıktı yukarı. Ve onları besleyecek. Düğmeye bassın önce ama. Ee, yoksa hepsini besleyemezsin. Evet, şu anda besliyor. Azıcık mouse şey yapsa yeter. Sağ tuş basılı tutsa yeter. Evet, şu anda yavruların çoğalmış olması lazım. Düğmeyi şu an kapattığı zaman E, yavruların çıktığını göreceğiz. Ya da mouse'u sallasın sağa sola. Hı. Galiba olmadı. Veya ben çoğunu çoğaltmıştım zaten. Zaten o haznenin içindeki şeyler de bayağı az. Ee, inek sayısı. Şimdi düğmeye basıp onlar zıplarken beslemesi gerekiyor. Tam olarak yani verimini göremedik aslında. Normalde şey çok daha verimli çalışıyor. Benim ilk çoğalttığımda bir anda beş on tane birden şey doğdular. E şu an bir sürü yavru oldu orada. Bunlar büyüdüğü zaman da kafaları lavın içinde kalacak. Şuradaki lavın içinde ve pişecekler. Alttaki şeyden toplayacağız. Çok kolay bir sistem. Çok basit bir sistem. Onlar büyüyene kadar burada bekleyebiliriz. Ya da gidebiliriz. Aslında buraya bir tane de fence ya da half slab yapıp kılıçla da öldürebileceğim bir şey yapmak istiyorum ben bunlara. Evet, sistemimiz bu arkadaşlar. Çok zor bir şey değil yapması. Gayet basit. Yapmak isterseniz siz de deneyin survival'ınızda. İnek çoğaltmak için yani çiftlik yapmaktan, şöyle bir çiftlik yapmaktan çok daha e, pratik bir yöntem. Çıkıyorsunuz üstüne. Hemen şuradan bir tane şey alıp geleyim ben. Şuradan çıkıyorsunuz. Hatta iki tane alayım geleyim. Ve evet, çıkamadım. Ve çıktıktan sonra bir düğmeye basıyorsunuz. Bunlar zıplıyor. Onlar zıplarken sağ sol yapıyorsunuz elinizdeki şeyle. Şöyle. Tamam mı? Ve kafanızı salladıkça orada e, yemeyen, çoğalmayan kalmıyor. Bunlar gidikçe alttan yavrular çıkıyor ve çıkan yavrular da direkt otomatik sistemimizin içine doluyor. Şu an galiba hepsini besleyebildim. Tam emin değilim tabi. Evet, düğmeye geri basıyorum. Ve iniyorlar. Tamam. Gelen X P varsa buradan alıyorum onları. Galiba hepsini aldık. Şu an burada kaç tane şey var? Bakayım bir. kırk, kırk beş tane falan mob var. Tabi bunların bir kısmı yavrular, bir kısmı da üsttekiler. Emin değilim hangileri olduğunu ama F üçten bakıyorum bakın. Şöyle havaya doğru baktığım zaman şurada görünen sayı benim baktığım yöndeki, eee, şeyler. Nedir onun adı? Baktığım yöndeki işte hayvanlar ve moblar. F üç kapatayım tekrar. Sistem bu kadar. Gayet basit. Etrafını süslemek artık size kalmış. Ben bunu daha sonra, e, müsait bir zamanda süslerim. Şu an gecenin biri falan. Şimdi yavruların büyümesini bekliyoruz aslında. Tek derdimiz o. Yani şu ateşi ben açık, açık bıraksam, içeri bir yere A F K olarak koysam, yavrular büyüdüğü zaman bize, e, et süt olarak dönecekler geri. Ve sandığımızdan alacağız.
Evet, uyuyoruz gene. Sabah olsun. Ve ay çıkıyordu oradan. Dağın arkasından çıkan ayımız hop bir anda kayboldu. Güneş geldi. Öyle işte. Şimdi burada biraz A F K takılabiliriz. O arada ne bileyim yün falan toplayabiliriz. Ben çantamı biraz şuraya boşaltayım. Mona ile birlikte bu bölümde de şeyi, e, inek farmımızı yaptık. Artık videoyu ben burada bitiriyorum. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Başka videoda başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lav kapalı olduğu için tabii ölmediler. Ee, açarsan ölecekler eğer. Aç istersen. Evet, hepsi öldü. Şu anda şey doluyor olması lazım sandığa. Yani sandığa şu an doluyorlar. Deri var mı deri? Deri de geliyor galiba. Ama tabii bu şey, bu arada besleyelim çıkıp da. Ben yukarı çıkıp biraz basıp besleyeyim. Şey oradan görmüş olsun. Bayağı oldu. Ya bu yavruları niye beslemiyoruz? Şöyle besleyelim hepsini. Hop, tamam. Bayağı bir yavru gönderiyorum. Öyle işte. Bedava et. Pişmiş et.